Evet, herkese selamlar. Ee, tam zamanlı programından. Ee, birazdan Artunç Bey de aramıza katılacak. İbrahim, hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk.
Ee, stüdyodan çok iyi gözüküyor görüntü bu arada. Ee, her gördüğümde böyle mutlu oluyorum. Sonunda güzel bir e, level atladık, bizim için hayırlı olsun demek istiyorum tekrardan. Ee, anlık bir kop-, e, kopma var şu an Artunç Bey tarafında, onu da belirteyim.
Evet.
E, dilersen biz başlıkla birlikte gündeme birazcık giriş yapalım seninle. Şimdi borsa tarafına baktığımızda zaten e, yoğunlukla bir satış tarafı vardı ama bu hafta önemli bir hafta çünkü bütün merkez bankalarının kararları açıklanacak. Biz buradaki görüntüde neler bekliyoruz? Çünkü e, buradaki yüksek enflasyonla mücadele için hem merkez bankalarının faiz arttırması, işte yurt içinde de e, yani yurt içinde faiz arttırımı, yurt dışında faiz indirimi. Buralara baktığımızda da gerçek anlamda e, endeksler, borsalar üzerinde bir volatilite oluyor. Özellikle kısa vade içerisinde bir belirsizlik vardı yanlış e, bilmiyorsam endişe üzerinde, yani borsa tarafında. E, bunların bir genel yorumunu almak istiyorum. E, daha e, makroekonomik yorumlara gireceğiz ama biraz daha bu e, faiz kararlarının etkisi nasıl olacak? Biraz e, detayları duyalım senden.
Tabii aslında şöyle, Artunç Bey de bir yandan bağlanıyor. Yani borsalar şu anda faiz indirimlerini e, büyük ihtimalle fiyatlamış durumda. Sadece burada Amerika piyasaları için bir çelişki var. Yani şöyle bir çelişki var. E, hala orada yirmi beş baz puan mı, elli baz puan mı e, indirim olacak karmaşası var. E, bunu, e, bu birazcık aslında heyecan oluşturacak ama onun dışında Japonya'nın, Çin'in, e, işte İngiltere'nin faiz kararı, yine T C M B'nin faiz kararı aslında yüzde doksan dokuz ihtimalle belki e, biliniyor diyebiliriz. E, bu çerçevede de e, yani gelecek faiz e, indirimleri ve Türkiye tarafındaki faizin değişmeyeceği beklentileri piyasalara yansıdı. Ama e, yani kendi daha böyle birazcık hani merkez bankalarının dışına çıkıp biraz makro göstergelere baktığımızda aslında yayın başlığı biraz hani ürkütücü olmakla beraber e, biraz buraya doğru gidiyor. Yani e, bazı sıkıntılar var dünyada, işte özellikle Amerika resesyona girdi mi, girecek mi, yoksa seçimden sonra acaba girdik mi diyecekler. Biraz piyasanın bakmak istediği yer orası. Yoksa merkez bankaları aslında yapması gerekeni yapıyor. Sıkı para politika duruşunu sergiliyor, enflasyonla mücadelede önemli bir yere geldi. Ama bu, bu beraberliğinde bize bir resesyon, bir duraksama getirecekse e, işte onun borsalarda etkisi çok çok daha derin olur ve kötü olur diye e, ben sözü Artunç Bey'e de buradan bir pas atabilirim.
Evet. Teşekkür ederim. Ee, yani şimdi e, basitçe bence e, Türkiye ile ilgili yorum yapmadan önce şunu düşünmemiz lazım. Biz kendimizi bazen çok dünyanın merkezinde zannediyoruz. Ve kendi iç e, konularımıza o kadar odaklanıyoruz ki dünya ayağımızın altından kayıp gidiyor. Bambaşka bir yere gidiyor. E şimdi bu mesela altın fiyatları neden yükseliyor bu kadar? Yani bir sürü Merkez Bankası işte e, Suudi Arabistan'ından Polonya'sına e, bir sürü şey neden e, Merkez Bankası ya da ülke altın biriktiriyor? Çünkü dünyada bir ticari savaş, finansal savaş, e, fiziksel savaş bu var yani bu kamplaşma var. Şimdi bunun üstüne biz Covid'i yaşadık ve Covid bütün yatırım üretim dengesini bozdu, değil mi? Şimdi bunların etkilerini biz görecektik. Yüksek enflasyonla gördük, yüksek durgunlukla gördük. Merkez bankaları buradan böyle hiçbir şey olmamış gibi çıkamıyorlar bu kadar para bastıkları zaman. O yüzden altın almaya devam. Net. Mesaj bir. Yani e, bizim Koza hikayesine benzemesin İbrahim. Geçen pazartesi sordum.
Evet, evet.
Salı günü yüzde yedi yaptı biliyorsun. Varlık fonu haberi çıkınca. Şaka bir yana onlar
Ama ona varlık fonu haberiyle birlikte.
tabii tabii söylüyorum öyle. O hikaye zaten o önemli değil. Ya onu kimse bilemez. Yani önemli olan orada altına yatırım yaparken veya kozaya yatırım yaparken, sen çok güzel anlattın onu geçen hafta. Altın almakla koza almak aynı şey değil dedin. Çünkü korelasyon koptu dedin. O değil. Yani niye koza alıyorsun hocam? Çünkü koza varlık fonuna geçmesi önemliydi ve satılma ihtimali var.
Evet.
Uzun süre varlık fonunda kalırsa iyi olmaz. Ama satacaklar bunu. Çünkü bir hukuki süreç vardı orada. O hukuki süreç bitti. Şimdi temiz. Satılabilir mi? Satılabilir. Bunun için duruyor. Net. Koyduk kenara. Altın. Ben altını niçin alıyorum? Ben işte faiz indirimleri olunca zaten bunu fiyatladı, altın düşecek. Ben onun için almıyorum.
Altın enflasyonun bir miktar yüksek kalması göz önünde bulundurularak faiz indirimlerine başlanacağı için parlayacak. Onun için alıyorum. Çünkü ya bu kadar global imbalances, küresel dengesizlikler. Abicim ben faizi tam zamanında arttırdım, tam zamanında indirdim. Hele şeylerimi yap. Yok öyle bir şey. Bak, yani belki Amerika resesyonda hızlı faiz indirecek. E, enflasyon hala çok kor düşmüş gözükmüyor. Değil mi? E, o zaman altın. E, savaşlar gelecek, altın. Şimdi o yüzden altın, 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 altın. Net. Söylüyorum bunu. Yani kısa vadeli şöyle olur, geri çekilir, öyle patlar, böyle patlar, boş ver. Ben orta uzun vadeli bakıyorum. E şimdi buradan gelelim dolar. Zaten kavganın nedeni bu. Dolar dünyada ne olacak? Amerikan Merkez Bankası yirmi beş mi indirecek, elli mi? yirmi beş indirecek abi, ben size söyleyeyim. E yani elli indirirse işte resesyon mu oldu bilmem ne. Ya boş ver onu. Sen ondan sonra Japonya Merkez Bankası'nın ne yapacağına bak.
Ben araya gireyim isterseniz Artunç Bey. Japonya Merkez Bankası daha bir şey yapmadan e, orada dolar yen paritesi beş Ağustos'un altına indi bugün.
Buyur. Heh, tabii. Şimdi beklenti o. Muhtemeldir ki e, Japon Merkez Bankası'ndan yine rahatlatıcı bir haber gelecek. Daha faizlerle ellemeyeceğiz diye. Ama böyle sürekli ne oluyor? E, ağaca çivi çakmak gibi çakıyorsun, çıkarıyorsun, izi kalıyor. Çakıyorsun, çık- e şimdi risk şeyini, e, algısını az, e, yükseltiyorsun. Risk off moda geçiyorsun. E, ne olacak? Carry trade azalacak. Carry trade azalınca çok para girmeyecek falan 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 falan. Peki. E şimdi o zaman dönelim Türkiye'ye. Şimdi Türkiye'de, şimdi bak sayıyoruz. Çin. Çin'in verileri geldi. Çin acayip kötü durumda ekonomisi. Ee, Avrupa rezalet durumda. Amerika resesyonda mı diye konuşuyoruz. Türk ekonomisi de hızla yavaşlıyor değil mi?
Evet.
Peki. Ne yapalım? Borsayı tavaf edelim. T V F. T V F Türkiye Varlık Fonu bir böyle borsayı tavaf etsin, alsın, toparlasın, bütün sorunlarımız kalksın. Ya var mı öyle bir şey? Bir kere borsa niye düşüyor diye sormak enteresan yani. Yani borsanın düşmesi isteniyor zaten ama borsa o kadar likiditesi düşük bir yer ki. Bak şimdi işler iyi giderken kimse kavga etmez. Orada spekülasyon var, burada manipülasyon var, bu şirket halka arz mı olur falan. Bunları biz söyleriz. E hocam bırak ya. İki tane halka arzdan nemalanıyoruz işte. Niye sesini çıkarıyorsun ki? Derler. E şimdi ne oldu? Borsada spekülasyon var, borsada manipülasyon var. Mehmet Şimşek gel borsayı toparla, varlık fonu. Ulan var mı böyle bir şey ya?
Yani Newton'un suçu ne? Yer çekimi diye bir şey var. Apple düşer yani borsa. Apple düştüğü zaman hisse senedi. Yani Newton'un başına adam yer çekimini bulmuş. Sen Apple düştü diye gidip e, S E K veya işte Amerikan borsasına, e, Amerikan Stock Exchange'i şey borsa düşüyor bir şey yapın. Var mı öyle bir şey? Şimdi bu üçüncü dünya ülkesi gibi davranmamak lazım. E, Türkiye'ye de sorun e, beklentilerle ilgili bir güvensizlik sorunu var. E, ben nihayetinde varlık fonunun etkili olduğunu düşünüyorum ama borsanın dibi buralar. Borsanın dibi. Geçen hafta konuşuyorduk. Ne diyordun? yüzde üç dört gelebilir aşağı.
dokuz dört yüz.
Heh. Ben dedim ki o zaman o kadarsa zaten dibi yakalayamayız. Benim sana e, son sözüm şudur. Son sözlerim arkadaşlar. Ben gideceğim ama sözler <laughs> kalacak. Son sözüm şudur. Yani bir sene vadede banka hissesi alan kesin para kazanır. Dedim, sustum. Bu kadar. Bu seviyeden, yani daha iner çıkar öyle olur böyle olur. Bu seviyeden banka hissesi alan para kazanır. Bu seviyeden başka hangi sektörlerde hangi hisseler alınmalıdır? Onu da İbrahim bilir.
Vallahi hocam ben banka konusuna çok katılmıyorum. Şu yüzden katılmıyorum. Enflasyon muhasebesi geldiğinde banka, sigorta, finansal şirketler zarar gönderdiğinde tekrardan bankaları yabancılar alacak mı? Yoksa bu satış onun habercisi miydi? Muallaktayım. Bu birinci aslında söyleyeceğim konu.
Bankalar pahalıydı. Yapı Kredi Bankası'nın satılma haberinde bile söyledik. Lan bu fiyattan hemen vermesi lazım dedik. Demek ki değerlemeler yalanmış.
Evet.
Değerlemeler çok abartılmış. Yabancı da satmış gitmiş. Yabancı nereden gelecek? Yani hisseler daha ne kadar ucuzlayacak? Şöyle düşün. Bu ülkede yüzde elli enflasyon var. Kur o kadar gitmiyor.
Hocam başka bir şey. Şöyle bir konu söyleyeyim. Şimdi yabancı Türkiye borsasından şu anda para kazanıyor mu, kazanmıyor mu?
Çok kazandı satarak.
Borsa düşüyor. Satarak kazanıyor, shortlayarak kazanıyor ama yerli yatırımcının burada tek kale maç oynuyor. Yani long yukarı giderse kazanabiliyor. Çünkü yabancı endeksi shortlayabiliyor, profesyonel bir şekilde davranıyor ve burada düşüşte para kazanıyor. Ama biz şu hisse senedi pahalı dediğimizde gidip açığa satamıyoruz. Yani bu pandemiden
Açığa satışın şu anda sen serbest bırakılması gerektiğini söylüyorsun. Çünkü V I O P'ta yabancılar çok büyük pozisyonlar alıyorlar.
Hı.
Spot'ta bunu hedge etme imkanı yok. Spot'ta hedge etme imkanı olmadığı için de resmen yabancıların kulu kölesi oluyoruz, oyuncağı oluyoruz burada.
Evet.
Hani dış güçler dış güçler diyorsun, para istiyorsun ama düzgün regülasyon yapmıyorsun şu anda.
yani yerli Yani bu pandemi döneminde geldi, o zamandan beri kalkmadı. Şimdi ben X hisse senedini analiz ettiğimde ucuz diyebileceğim hisseler, işte geçen gün konuştuk ya, belki dedik burada otuz tane kırk tane şirket bulabiliriz.
Evet.
Alabilecek statüde. Ama e, geri kalıyor dört yüz elli şirket veya beş yüz şirkette pahalı belki. Yani ben belki bir tanesini satmak istiyorum ama Viop'ta kontratı yok. Açığa satış yapabilsem o fiyat anomalisinden ben para kazanabilirim. Yani bu riski alabilirim.
Aynen.
Ama ben bu pahalılığa oynay fiyatla fiyatına bir müdahale edemiyorum. Yani açığa satamadığım için, bu tabii oyun olarak değil ama hani bu fiyata bir e, piyasa oyuncusu olamadığım için haliyle bu sonsuza kadar yükselebiliyor.
Hı hı.
Sadece patron gelip satabilir.
Hı hı.
E, patronlar da çok iyi niyetli bir satış yapmıyor. Haliyle hani bu tarafta açığa satış konusunun bence acilen açılması gerekiyor. Tabii bu şu demek değil. Ya açığa satışı yaptık, bu sefer herkes daha çok satar, piyasa daha çok düşebilir. Ya düşmesi gerekiyorsa düşsün. Bu arada e, geçtiğimiz hafta dokuz bin dört yüz kırılır, kırılabilir, gelebilir dedik.
Tabii.
O fiyat seviyesine geldiğinde ne oldu? dokuz bin üç yüze kadar sarktı. Piyasanın umudunu yitirdiği an, yani son yarım saat içerisinde piyasa şaha kalktı. Bir haber var mı? Yok. Kim aldı, nasıl aldı? Yani öyle bir gelişme de yok aslında. Yani piyasa kendi...
Düşerken de haber yoktu. Sadece spekülasyon vardı. İşte e, Bahçeli işte hastaneye yatırılmış, sağlığı oymuş, buymuş. Buradan geçmiş olsun diyelim ama ya borsa resmen çocuk havuzu gibi. Derinlik yok.
Evet.
Büyük adamlar orada resmen deve güreşi yapıyorlar. Küçük yatırımcı da böyle ah yandım vah yandım yapıyor.
Zaten küçük bir derinlik var ve bu küçük derinliğin yüzde seksenini burada hani Viop'ta short açabilecek güçte olan, hani bunları yapabilenlere emanet etmiş gibi duruyoruz. Yani küçük yatırımcının, vatandaş sadece ne biliyor? Hisse senedini alırım. Yani zaten hani bir şeyi açığa satmak da e, çok kolay bir şey değil bu arada. Hani bunu da profesyonellerin yapması gerekiyor ama bu fiyat anomalisinin de düzelmesi için bunlara ihtiyacımız var ki gerçekten piyasa düşecekse ona göre düşsün, çıkacaksa ona göre çıksın. Şimdi endeks bu çelişkilerle maalesef uzun bir süre böyle belirsiz. Yani on bine gideceğiz, dokuz bin beş yüze geleceğiz. İşte on bin iki yüze gideceğiz, dokuz bin sekiz yüze geleceğiz. Yani bekleyen kişiler gerçekten böyle önemli haber, işte varlık fonu bir şirketi sattı, borsa fiyatının şu katına. Böyle bir haber olmadığı müddetçe reel getiriyi biz borsada bulmamız çok zor.
Aynen.
Ve zaten hani başlığımız gereği sanayi üretimi daralıyor, datalar kötü geliyor. Amerika resesyona girdiğinde biz ne yapacağız? Elimizde hisse senedi var. En fazla bunu satabiliriz borsa yatırımcısıysak. Ama ben belki açığa satış yapmak da istiyorum. Bunun önü neden kapanıyor? Yani bu zamana kadar neden kapandı? Biraz da bunu irdelemek gerekiyor.
Evet.
Evet, ağzınıza sağlık, teşekkür ediyorum. Bayağı endeks üzerinden genel görüntüyü de aldık burada. Çünkü baktığımız zaman hem e, tabii ki faiz artırımları ya da faiz indirimleri buradaki bütün noktaları etkiliyor. E, dolar e, kuruna baktığımızda kur tarafında, yani daha doğrusu döviz kuru üzerinde faiz kararının e, etkisi ne olacak, ne bekliyoruz onu da sormak istiyorum. Çünkü burada yatırımcılar da faiz kararını takip ederken nelere dikkat etmesi gerektiğiyle ilgili bir noktada duracaklar.
Evet. Evet. Şimdi nasıl Covid dünyada büyük bir darbe yarattıysa K K M de Türk ekonomisinde öyle bir şey yarattı. K K M bir aşı gibi kullanıldı. Covid aşısı gibi. K K M aşısıyla ne oldu? Geçici olarak iyi hissettik. Seçimler kazanıldı. Ama çok büyük bir maliyet oluşturdu bu irrasyonel hareketlerle. Şimdi bu e, yapılan hareketle ileriye dönük çok temel problemlerle karşı karşıya kaldık. İşte ya aşı konusunda da pek çok şey söyleniyor. Ne diyor? İşte kalp rahatsızlığına neden oluyor, o oluyor, bu oluyor. E mecbursun o aşıyı yapmaya Covid'de ve insanlar belki öldü, ölmedi. Yani ayrı bir tartışma konusu ama K K M'de net bir durum var ortada. Onu yapmaya mecbur değildik, yaptık. Onu yapmaya mecbur olan siyasi iktidardı. Ekonomik krize girmeden seçime kadar gitsin diye yapıldı ve çok büyük bir maliyeti var. Dolayısıyla bence e, bu K K M mevzu ortadan kalkmadan kurda bir hareket beklememek lazım. Yani ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Kasım Aralık'tan önce bir faiz indirimi yapacağını düşünmüyorum. Bu faiz indiriminin de kur üzerinde bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Çok açık söyleyeyim bunu. K K M ne zamanki biter o zaman bakarız. Kurda bir hareketlilik olacak mı olmayacak mı? Çünkü kurdaki hareketlilik enflasyonu etkiliyor. Bakın bugünlerde ne yapıyor Merkez Bankası? Yine on milyar dolar aldı. Yani kurun düşmesine de izin vermiyor. Dövizin düşmesine de izin vermiyor. O nedenle e, ben dövizde bir hareket beklemiyorum. Dışsal hareketlerle Fed'in yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi yapması da fiyatlarda bu piyasaları hafif hafif olumlu etkileyecektir. Ama esas ben Fed'in daha da hızlanarak faiz indireceğini düşünüyorum. O da hem altını hem borsaları olumlu etkileyecektir. <coughs> Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz indirimi ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda bir faiz indirimi yapmaması durumu piyasayı çok etkilemez. Bu hafta bence iki şeyi takip etmek lazım. Bir, Japon Merkez Bankası ne yapıyor? İki, Fed ne söylüyor? Çünkü Fed enflasyonla mücadelede bir miktar artık yeter deyip e, faizleri hızla indirmeye mi başlayacak? Yoksa likiditeyi piyasadan çekecek mi?
Hı hı.
Çünkü piyasada para yok değil, Amerika'da para var hala.
Tamam mı? O nedenle bu ay bence esas belirleyici Fed'in ne yaptığı değil ne söylediği, Japonya'nın ise ne yaptığı olacak. Bunları takip etmek lazım.
Evet, teşekkür ediyorum. İbrahim, sen de son olarak ekleme yapmak ister misin? Buraya baktığımızda bu hafta gerçekten önemli bir e, gündem olacak ve bu gündeme göre e, baktığımız zaman faiz kararlarının etkileyeceği e, sektörler belli ama e, yani bunu her zaman zaten yayınlarda da bahsediyorsunuz. E, burada dikkat edilmesi nok- dikkat edilmesi gereken nokta ne olabilir bu volatilite içerisinde, nasıl hareket etsin yatırımcılar? Genel bir tavsiye alalım senden.
Ya şöyle söyleyeyim, biz sene başından beri e, bu Amerika'da faizler inecek, borsalar yükselecek diye bütün hani piyasa analistleri buraya odaklandı. Ama piyasa öyle bir noktaya geldi ki bir yandan resesyon, bir yandan artık borsalar düştü. Faizler inse de borsa yükselmeyecekmiş gibi bir umut kaybı da oluştu. Bence bu kadar karamsar olmaya da gerek yok. Geçtiğimiz hafta E C B faiz indirdi, bu hafta Fed indirecek. Yani yılın sonunda o piyasaların belki son birkaç aydır kaybettiği e, getirileri en azından yani burada borsalar için bir miktar e, yılbaşından beri beklenildiği için bu beklenti biraz belki devamında satın alınabilir. Ama tabii ki gelişmeler oldukça karamsar duruyor. İşte yani resesyondur vesaire bu konular, işte As- Asya tarafındaki e, gelişmeler yine Artunç Bey'in dediği gibi oldukça önemli. Yani carry trade pozisyonları büyük olasılıkla, büyük ihtimalle bunlar kapandı ki e, şu anda zaten iyi bir düşüş e, yaşadı burada e, dolar Japon yeni e, fiyatlaması. Yani evet, bu da fiyatların içerisinde ama bu kadar karamsar da olmamak gerekir e, en azından belli başlı şirketlerde diyerekten ben de sözü toparlayayım.
Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Bir sonraki yayınlarda tekrardan görüşeceğiz. O yüzden YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Artunç Bey, <laughs> programla ilgili de bu hafta tekrar programlarımız sürecek. Önümüzdeki süreç içinde tekrardan yine e, kontakta kalıyor olacağız zaten hep birlikte. E, Birçok değerli yayın gerçekleştirdik. Ben yokum diye bir e, cümle söylemiştiniz, ona istinaden.
Yok yok ben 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 şey, şey gibi bir e, e, hani benim naçiz vücudum bir gün toprak olacaktır şeklinde bir şeye, yani ne, ben bir, bir gün benim fikirlerim altınla çelişirse altını seçin. Öyle söyleyeyim ben. <laughs>
<laughs> Çok iyi, tamam. Sağ olun Artunç Bey. Ee, her şey için.
Ben teşekkür ederim.
İbrahim, çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.
Çarşamba görüşmek üzere. İyi haftalar.